Her gün pek çok kadın toplu taşımada cinsel tacize uğruyor. Toplumsal tepkilerden çekinip çoğu zaman susmayı tercih ediyor. Bugün otobüste adamın biri yol boyu bana dokundu ama insanlar görmezden geldi. Her gün pek çok kadın iş yerinde ve akademik ortamda sözlü tacize maruz kalıyor. Bugün Necmi Hoca konferans çıkışı yine saçma sapan şeyler söyledi. Kendimi çok kötü hissettim. Duygusal ve fiziksel yakınlık için ısrarcı olunması yaygın bir taciz yöntemi. Kadınlar bunun sonucunda kendi yaşam tercihlerini sınırlandırıyorlar. Geçen hafta bar çıkışı Selim'le karşılaştım. Eve gidelim dedi. Hayır dedim. Ama sürekli mesaj atmaya devam ediyor. Oysa ihtiyacımız yargılayıcı sorular sormak ya da gerekçeler bulmak yerine birbirimizi dinlemek. Paylaştıkça iyileşeceğiz. Tacizi normalleştirme.